Merhaba abi. Ben burada çalışabilir miyim? Ben ne yapacağım da bilmiyorum da ben işi. Ya ben bilmiyorum da işi nasıl çalışacağız? Sipariş var falan yazıyor da. Neyse ben gideyim. Anlamadım. Ama biri gelmiş benim yanıma. Merhabalar. Bu ne? Burası alırız. Şöyle. Şu Allah. Çevirdim. Tamam. Pişti. Bir daha koydum. Bekleyin efendim. Burgeriniz geliyor hemen. Evet, siparişini şöyle. Teşekkürler para için. Bunu bir yapmalar. Çalışan yok mu lan? Evet efendim. Alın. Mevcut masa yok mu? Burayı temizleyelim. Buyurun efendim. Hadi. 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 Masa istiyor. Oo, paraya bak. Uy, 1K param oldu. Hadi bakayım. Şu masayı da satın aldık. Şöyle işçi alayım mı? Kasiyer. Kasiyer aldım. Of. Gitti makine ya. Bunu da aldık. Bir şey değil. Sen de şöyle. Ne? Kola. Abi bize kola yok ya. Kusura bakmayın, bize kola yok. Kola. Abi kola. Ne lan? Oha lan. Aldığıma bak. Kola makinesi. Bak kola aldım. Nerede? Aferin kasiyer, iyi çalışıyorsun he. Seni sevdim. Masalar temizleyelim.
O ne? Ne var burada? Silah parası. Ne bitti satın aldı? Ödeme yeri abi. Burger ödemesi. Bu ne değişti? Ablacığım bir masaya sığamıyor musunuz siz? Şu masayı da aldık. Hemen şöyle. Tamam, gelebilirsiniz efendim, geçebilirsiniz. Yeterli şeyler yok. İşçi alacağız. Şöyle. Kola da geliyor. Kola da şimdi hemen camışlar bırakmayın. Allah'ı bırakmayın camış gibi. Camış gibi yiyorsunuz, bırakıyorsunuz yani.
Hamburger var işte. Aha, maaş aldım. Şef. Şef aldım. Şef çalış. Çalış lan. Ha? Aferin. Bir daha aldım. Gideyim mi? Dur. Abi merhabalar. Ne istiyorsunuz? Masalar dolu. Hemen temizleyelim. Temizleyelim. Bir tane daha işçi alalım. Tamam, burada çok. Hadi bakayım. Bastır. Burası hiç temizlenmiyor ya. Bu ne? 7 dakika var. Yeniden doğma 25 bin. Öldürme yeri var. Kardeşi verdi. Bilmiyorum bayağı. Bitti mi? Bitmiş. Camış gibi yemişler. Burgerleri yapın. Yapın lan burgerleri. Ben patatesliyim. Böyle bir tutmamız lazım. Alalım bunu da. Temizle masaları. Durun efendim. Burger ızgarası burayı da mı yapıyor? Yani abi kaç tane bu? Aha, maaş aldım. Hadi. Hadi kanka. Maaş aldım. Abi yere atma. Yere atma, sen beni öldürürüm bak. Duydun mu? Yere atma. O çöpü yere atma. O çöpü yere atma. Şef aldım. Nereye aldım? Nereye aldım? Şuraya aldım. Oraya aldım. Patates kızartmasını oraya aldım. Şef. Ablacım masa mı dolu? Masa dolu. Yok. Aynen. İçecek yok. İçecekleri hemen yaparım.
Kızartması şöyle yapalım. Evet. Hazırla. Hazırla. Abi sen ne diyorsun? Masa vardı ha. Hani. Temizleyelim. Hadi hazırla çocuğum. İçecek bitti. Yok var mı? Hamburger. Evet. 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 Masalar bile. Öyle temizleyelim. Yeni işçimizi alalım. Şef de aldık. Hem hamburgerler okey. Şimdi şunlarda sıra. Ben maaşımı bir alayım maaş. 10 saniye var. 225 para veriyor maaş. 4, 3, 2, 1 ve 0 maaşımı aldım. Allah belanı, yanlış şeyi yaptı. Oha lan, adam uzun boylu. Kaç kilosu lan? Bunu da aldık. Bunu da aldık. Masalar dolu. Halledelim. Hallettik abi. Gelebilirsiniz. Öyle. Bir şey. Sana ikinci şefim var mı? Sanırım bitti mi? Abi şurayı alacağım. Bu şefler kızartma yapıyor ustalar. Hemen kızartma yapıyor bunlar. Şöyle. Şimdi kola makinesi al. Çalışın bari hamburger. Ben madem hangisini? Bir kasiyer alırız biz de. Masalar temizlikçi falan lazım bize. Bunlar ileride muhtemelen aga. Kız banyosu. Erkekler banyosu. Hoppa. Satın alalım. Tabii bunların içini de yapacağız. 11 liraya.
Hazırım. Bunları da hazırladım. Bunu masalar dolu ya. Şunu şöyle alalım. Maaş aldık. Tamam. Şöyle maaşımızı kasiyer alalım. Masa var orada. Bir sonraki maaşım çok iyi kanka. Tamam. Ve 1K tekrardan. Bir kasiyer daha gelecek. Masalar ne var oldu az önce temizledik ya. Çok hızlı doluyor ya. Oha abi. Hiç patates bitmiş. Yine geldi. Abi işte buradan tamam yapıyorum. Buraları da yapalım. Tamam, bunları da yaptık. Evet, şöyle atalım. Masalar bir. Ne verdi? 10K para. Ciddi misin? Abi masa alalım. Masa. Masa. Şuş. Bir tane 3K para aldım. Böyle de temizlik. Temizlikçi. Temizlikçi paketi.
Biz burayı boşuna aldık bu arada. 10K duvar mı olur kanka? Onun için yeniden doğaldı. Atın çöpünüzü atın. Masaları alalım. Masa. Sonra çok iyiyiz. Kız tuvaletini yap. Şimdi yap. Yaparım. Ah. Abi baksana çok bayağı geliştik yani. Timothy beni ara. Nerede? O benim tanımıyor. Şuraya. Timothy beni ara. Ben kim? Nerede? Beni ara diyor. Sen kimsin ya? Bilmiyorum ben seni değil mi? Bakalım ben seni. Biliyorum lan. Evet. Bilmiyorum ben deme. Tanımıyorum ben deme. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Ve seni tanımıyorum. Tanımıyorum. Hayır ya, yerlerdi mi ki? Temizleyelim bari. Hı? Bakalım. Bir burayı temizleyelim. Hı.
Okey tamam. Tanımıyorum ben. Türk'üm. Haydi 2 dakika sonra kapatırız. Geliyorlar böyle. Dur lan sen de çıkmışsın bak. Gel bakayım sen de. Ha. Aha. 500 para. Eminim acaba fanım mısın lan? Bak böyle geldi burada. Aa, fake hali. Yeniden doğmuş. Ödeme. Çok iyi iş ediyoruz kanka biz. Bunlarla da masa var yani. Nasıl masa var. Şu banyoyu da tamamlayak. Kız tamam. Kız tuvaleti okey. Erkek tuvaletine bakalım. 300 istiyorsun. Tamam. Burayı da tamamlayalım. Sonra videoyu kapatalım. Kaç? 5. Evet. Her gün size video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Bunu da aldık. Şurayı da aldık. Tamam, bunu da aldık. Masalar dolu. Hemen temizleyelim. Oğlum bu ne, elimde süpürgeyle kaldık ya. Elimde süpürgeyle kaldım vallahi, bu ne? Böyle böyle temizliyoruz. Oğlum bu ne? Tamam, burayı da aldım. Hadi bakalım, burayı da aldım. Şimdi buradan. Nereden? Ha. Tuvaleti bitirecektik, tamam. Tuvaleti bitirelim. Sonra videoyu kapatalım. Şöyle al.
Bunu da aldım. Bunu da aldım ve tuvalet bitti. Tamamdır. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada 6K para aldım. Şu 6K parayı şunu alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Lütfen bakın. Çok emek veriyorum. Bu kadar uzun videoları sizin için çekiyorum yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.